Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi beş Ağustos Salı. Bir hafta aradan sonra yeniden birlikteyiz. Hepinize merhaba. Yuvalar ve okullar da dahil olmak üzere koronasalgını çok sayıda sorunu gölgede bıraktı. Yaklaşık bir milyon yedi yüz bin çocuğun bakım ve eğitimi yuvalarda yapılıyor. Ancak verilen bakım ve eğitim hizmetinin istenilen kalitede olup olmadığı yıllardır tartışma konusu. Örneğin Hessen'de çocuklara çok az sayıdaki eğitmen tarafından bakılıyor. Yuvalarda bakım ve eğitimin başarısı üç kritere bağlı. Birincisi personel sayısı, ikincisi personelin kalifiyesi ve üçüncüsü de çocuk gruplarının sayısı. Yani bir grupta kaç çocuğun yer aldığı. Bertelsmann Vakfı yuvalarla ilgili yaptığı araştırmanın sonuçlarını bugün açıkladı. Almanya genelinde yapılan araştırmada ortaya çıkan sonuçlara göre yuva personelleri gerekli kalifiyede değil ve çocuk eğitimiyle bakımı konusunda da yetersiz. Araştırmaya göre yuvalarda donanımlı personel çalışmıyor. Büyük gruplar halinde bakım ve eğitim hizmeti veriliyor. Bu yüzden de istenilen başarıya ulaşılamıyor. Ülke genelinde personel sayısında açık var. Uzmanlara göre bir eğitmenin en fazla yedi çocukla ilgilenmesi gerekirken, eğitmen başına düşen çocuk sayısı ortalama sekiz nokta sekizi buluyor. Ayrıca ülke genelinde yuvalardaki grupların yarısı uzmanların önerdiği sayıdan daha fazla çocuktan oluşuyor. Bertelsmann Vakfı tarafından bugün yayımlanan rapora göre Hessen eyaletinde yaklaşık yüz otuz sekiz bin sekiz yüz yuva çocuğunun bakımı için personel sayısı yeterli değil. Araştırmada bakım gruplarının yüzde seksen birinde çok az uzman personel olduğu ortaya çıktı. iki bin on dokuz yılında küçük çocukların gittiği yuvalarda her vasıflı eleman ortalama üç nokta sekiz çocuğun bakımını yaptı.
Anaokulu gruplarında ise bu dokuz nokta altı çocuğa kadar yükseldi. Bertelsmann Vakfı'na göre eyalet henüz çocuk dostu bir eğitim seviyesine ulaşamadı. Çocuk dostu bir eğitim, bir uzman eğitmenin kreşlerde üç, yuvalarda ise yedi buçuk çocuğa bakması anlamına geliyor. Bundan başka gruplarda bakımı yapılan çocukların sayısı da oldukça yüksek. Eğitmenlerinin yüzde onu üniversite mezunu olan Hessen, kalifiye personel sayısı bakımından Batı Almanya'daki karşılaştırmalarda orta düzeyde yer alırken, Doğu eyaletlerinin ise çok gerisinde bulunuyor. Koronavirüs vaka sayılarının iki binlere kadar yükseldiği Almanya'da yetkililer maske kullanımının iş hayatında ve okullarda zorunlu hale getirilmesini tartışmaya başladı. Almanya Savunma Bakanı ve Hristiyan Demokrat Birlik Partisi Genel Başkanı A K K, Welt am Sonntag gazetesine yaptığı açıklamada ülkenin salgınla mücadelede deneyim kazandığını söyledi. Fransa, Eylül ayından itibaren çalışanlara iş yerinde maske zorunluluğu getiriyor. Bu Almanya'ya örnek olabilir mi sorusu üzerine Kramp-Karrenbauer, Almanya'da da bazı şirketlerin çalışanlara iş yerinde maske takmak zorunluluğu getirdiğine dikkat çekerek bunun iş yerlerinin kapanmasını önlemesi durumunda ülke genelinde de zorunlu hale gelmesi için atılacak bir adım olabileceğini ifade etti. Karrenbauer okullar için de aynı durumun geçerli olduğunu belirterek okulların kapanmaması bu şekilde önlenecekse ders sırasında maske takma zorunluluğunun getirilmesinin düşünülebileceğini vurguladı. Almanya'da mağazalarda ve toplu taşıma araçlarında maske takma zorunluluğu bulunuyor. Çok sayıda eyalette de sınıflar hariç okul binalarında öğrencilere maske takma mecburiyeti getirildi. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde ayrıca orta öğretim ve meslek eğitimi veren okullardaki öğrencilerin ders sırasında da maske takmaları zorunlu tutuldu. Henüz yaz tatilinin devam ettiği Bavyera eyaletinde de yeni eğitim yılında istisnasız maske takma zorunluluğu üzerinde duruluyor. Bavyera Eyaleti Başbakanı Markus Söder, Başbakan Angela Merkel ile eyalet başbakanları arasında önümüzdeki Perşembe günü yapılacak toplantıda ülke çapında bir maske takma zorunluluğu uygulamasını gündeme getireceğini söyledi. Hem bu zorunluluğun hem de maske takmayanlara uygulanan cezaların ülke çapında aynı olması gerektiğini savunan Söder, günlük yaşamın bazı alanlarında maske takma mecburiyetinin önümüzdeki bir iki ay için daha da sıkılaştırılabileceğini dile getirdi. Robert Koch Enstitüsü tarafından yapılan açıklamaya göre ülkede Covid on dokuz tespit edilen kişi sayısı son yirmi dört saatte bin iki yüz yetmiş sekiz artarak iki yüz otuz dört bin sekiz yüz elli üçe yükseldi.
Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı son yirmi dört saat içinde beş kişinin daha ölmesiyle dokuz bin iki yüz yetmiş yediye çıktı. Yükselen koronavirüsü vakaları nedeniyle Almanya, Paris ve Fransız Rivierası'ndaki bazı bölgeleri riskli bölgeler listesine aldı. Riskli bölgeler listesini güncelleyen Robert Koch Enstitüsü, Fransa'da Covid on dokuz vakalarının arttığı Côte d'Azur ve başkent Paris'in de içinde bulunduğu Île-de-France bölgelerini riskli bölge olarak ilan etti. Bunun üzerine Almanya Dışişleri Bakanlığı söz konusu bölgeler için seyahat uyarısı yaptı. Bu da söz konusu bölgelerden Almanya'ya gelenlerin koronavirüsü tespiti yaptırmak zorunda olduğu ve sonuç alınana kadar da evde karantinada kalmaları anlamına geliyor. Wiesbaden Sağlık Dairesi, Hessen Eyaleti başkentinde yüz davetlinin katıldığı düğünde on sekiz kişiye virüs bulaştığını açıkladı. Düğün on beş Ağustos'ta Mainz'taki bir salonda yapıldı. Düğünün yapıldığı tarihte Rheinland-Pfalz'da yüz elli kişinin katıldığı etkinliklere izin veriliyordu. Sağlık Dairesi davetli listesi verilmediği için katılımcıların izlenmesinin çok zor olduğunu açıkladı. Sağlık Dairesi davetlilerin isim ve adreslerini belirlemek için araştırmalarını sürdürdü. Ancak konuklar arasında son birkaç gün içinde kimlerle buluştuklarını açıklamayı reddeden insanlar olması enfeksiyon zincirinin izlenmesini zora soktu. Koronasalgınının patlak vermesinden bu yana Hessen yollarında önemli ölçüde daha az vaka yaşandı. Bu durum sabah saatlerinde verilen yol durumu haberleriyle belirlendi. Ve okul başladıktan sonra da durum pek değişmedi. Hessen Mobil Karayolu Dairesi Sözcüsü Hessen otoyollarında hala koronasalgını öncesine göre yaklaşık yüzde on ile on beş arasında daha az trafik var dedi. Sözcü okul tatillerinden sonraki ikinci pazartesi günü de sabahın yoğun saatlerinde trafikte büyük bir aksaklık yaşanmadığını söyledi. Mart ayında Hessen otoyollarındaki araç trafiği bazı günlerde yüzde yetmişe kadar düştü. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Haberlerimizi radyomuzun YouTube kanalından istediğiniz zaman dinleyebilirsiniz.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.